Hepinize merhaba, Portal'dan Selim abiyle birlikte egg wars oynayacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk be ya.
Megiç haritasında oynayacağız. Takla King'in noobluklarıyla.
Aynen. Ya bırak Allah'ını seviyorsan ya. Ne nubu ya.
Noob değilsin değil mi abi artık?
Yok be abi, ne nubu ya.
E zaten hiç noob değildi.
Sıkıntı yok.
Oo, takımda Hulk var.
Hulk var.
Bak sağında.
Hulk, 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 Hulk.
Sağ, sağında abi.
Bu kim ya?
Ve bir tane Tunç.
Disco. Are you Disco?
Ah bir tane de Tunç var.
Disco Waffles. İyi, Allah'tan Tunç yok. Şanslısın en azından.
<laughs> Aynen. Aynen ya. Tunç.
Hoppa. Bir dakika.
Hop. Yapıştı. Abi normal bak. Arkadaşlar bugün challenge yok.
Yani e,
En son challenge yaptık ve bayağıdır da ek atmıyorum. Şimdi bunda normal kapışacağız. Ee, bakalım neler olacak abi.
aynen. Hadi bakalım. Bütün demirleri çalıştıralım önce ya.
Aynen.
Sarp direkt Cihan'ı patlatayım mı lan?
Abi gideceğiz Cihan'a zaten. İlk hedef Cihan. Çünkü yoksa onlar bize şey yapıyor.
Aynen. Hoppa. Bunu çalıştırdım ben. Tamam.
Ben şimdi bak şöyle bir düdüt düdüt düdüt.
Tut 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 tut. Hayalim gerçekleşti.
Arkadaşlar
No.
Arkadaşlar bu arada demin B F çektik.
Evet. Yani onun bir etkisi var üzerimizde.
O Aynen, o videoları sakın ve sakın izlemeyi unutmayın bak.
Aynen.
Epik.
Arkadaşlar ikimize de gelecek.
Hem Selim abi de hem ben de. Müthiş.
Aynen. Müthiş epik bir şeydi ya.
Aynen. Deli bir oyun ya.
Deli bir oyun. Sevdim.
Arkadaşlar bu arada challenge önerisi verin bize olabildiğince. Tabii böyle keyiflik böyle.
Aynen.
Ne bileyim. İşte verin siz, biz onları bir düşünüp challenge de yapmak istiyorum. Abi. Aha uçuyor herif.
Oha! Ya abi bugün ya biz son bölümlerde niye bu kadar böyle bu ara hackçiler ya, uçan adam Sabri.
Vallahi uçuyordu. Adam uçuyordu abi.
Havada durdum, şahitlerim var.
Abi gidelim mi?
Gidelim gidelim. Cihan'a gidelim işte.
Hadi blok aldım ben. Balta almadım. Ege kırsak yeter şu an.
Tamam.
Tepeden gidelim abi olabildiğince.
Alright.
Hop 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 hop. Ben de alıyorum. Biraz daha blok alacağım. Sonra yapıştır.
Tamam. Şunu ben alayım.
Go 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 go.
Go go go.
Hadi yapıştır.
Oha.
Hoppa.
Selim abi kanimin son demlisine kadar savaşacağım demiş biri.
Abi gidiyorum. Du, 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 du.
Tamam git Sarp.
Şimdi deli gazlıyız.
Abi.
Yani alacağız aklınızı. Cihan.
Çok deli gazlıyız oğlum hem de var ya. Öküz gibi gazlıyız şu an.
Yaz ben set aldım mı? Ha, kit var.
Tamam tamam Sarp devam et.
Arkamda mısın?
Dur geliyorum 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 bir saniye. Seni bekliyorlar. Abi sende kazma var mı?
Tabii abi ayıpsın.
Abi bir saniye dur ben de alayım geleyim. Bir dakika. Oyala sen onları.
Oha. Oha adam gitti Egi patlattı. Manyak herif. Manyak herif.
Oyalamak da kelime mi? Kimsiniz oğlum siz? Daha demin B F oynadım ben.
<laughs> Arkadaşlar Sarp, Sarp bugün bayağı gazlı.
Hem de ne oynadım? Allah'ım bunu. Allah'ım bunu. Allah'ım bunu. Allah'ım bunu. O, o.
Sarp geliyorum. Arkanda biri var.
Abi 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 üç kişi havaya aldı beni, yardım et.
Dur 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 dur.
<laughs> Kes abi hepsini. Kes terbiyesizler.
Dur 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 dur. Bana vuruyorlar. Bana vuruyorlar.
Abi üç ben, bende balta yok.
Bana vuruyor. Bana vuruyorlar.
Bende balta yok. Takla King.
Bana.
Bak kaçıyorlar.
Tamam. Tamam. Kaçıyor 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 kaçıyor. Oha.
Oo!
Ege'miz gitti Sarp. Bir dakika dur. Peşinde biri var. Peşinde biri var. Onu alacağım ben.
Garanti hileli al, aldı ha. Aa yok. Cihan gitmiş.
Dur.
Aa yok, yeşilli kesti.
Dur. Dur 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 dur. Kaçıyorum Sarp.
Tamam.
Sarp neredesin?
Abi ben birini aldım.
Sarp peşimde biri var ha. Hop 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 hop. Kaçıyorum. Kaçıyorum Sarp.
Oo, Thug Life. Müthiş aldım adamı.
Hadi.
Abi sakın ölme, sakın ölme.
Öldürdüm Sarp.
Süpersin abi sen.
Cihan'ı, Cihan'ı bitirdim.
Abi adamın altını kaza kaza aldım. Müthiş kapıştık adamla. Abi inanılmaz.
Dehşet gidiyoruz Sarp hadi.
Şey diyeyim ben Cihan. Heh tamam.
Ben de adamın son e, damlayı ben aldım işte. Fly Cakes yazmış biri.
Tamam abi. E Ege'miz yok. Yeşille kapışacağız, tamam mı?
Aynen aynen hadi bakalım. Yalnız iyi kapışıyoruz.
Arkadaşlar.
Ne iş oğlum sen noob mup diyorsun ama bak adamı kestim burada ya.
Abi kazmayla bak, bildiğin kazmayla üç adam üç üç adam kestim.
Cihan, Cihan'ı bitirdik ya.
Bir de şurada bak, şu bak şu bloklara bak. Sırf sırf o, o da benim kazmaya çalıştı.
Oha altını mı kazdın adamın?
İnanılmaz güzeldi.
Ha.
Ama öldü. Ölecek tabii. Şimdi ye, yeşil yeşilde hile var abi.
Sarp or
Onu unutma.
tamam. Sarp ortaya gidelim abi. Diamond lazım.
Tamam. Sen yolu yap abi. Arkadaşlar müthiş bir başlangıç oldu. Her zaman gibi.
Her zamanki gibi arkadaşlar müthiş bir başlangıçla ilerlemeye çalışıyoruz. Ve Noob Sarp kazmayla adam düşürüyor.
<laughs>
Evet abi devam ediyorum ben.
İnşallah uçana ölmeyiz. Tamam, devam devam.
Hepinize merhaba.
Şimdi yeşille hunharca kapışacağız abi.
Elim ayağım titriyor. Benim de ya diyor. Oğlum ne oluyor lan? Niye eliniz ayağınız titriyor oğlum ya?
Evet ya.
Bu ne?
Bu ne ya? <laughs> Bu ne ya?
Döneyim mi? Döneyim mi buradan?
Dön abi. Ya bizim yerden yol yapmasaydınız keşke. Aa bizim eleman öldü.
Oha.
Aşağı düşüp öldü. Abi dur dur dur. Şu an orada dur. Bak gördün mü adamı?
Nerede? Ha gördüm gördüm.
Ne yapacağız?
Bizim buradan çıkmamız lazım. Bir dakika.
Abi seni sakın düşürmesin.
Tamam yok düşüremeyecek ya.
Tamam devam et, devam et. Abi ikisini keseceğiz ha.
Tamam. Nasıl keseceğiz Sarp?
Keseceğiz abi. Keseceğiz ya, kesmek zorundayız.
Aynen. Devam et Sarp. Devam et. Görüyorum.
Şöyle şeyin üstüne inelim.
Tamam. Biri geliyor. Biri.
Ulan sen kimsin lan? Kimsin?
<laughs> Dur dur geldim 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 Sarp.
Hop lan!
Ölme sakın ölme.
Abi kurtar beni. Bir buçuk kalbim var.
Tamam. Ye- Yeşili bitiriyorum. Yeşili bitiriyorum. Yeşili bitiriyorum. Yeşili İşte bu. İşte bu öldürdüm Sarp.
Bir buçuk kalbim var Takla King.
Sarp öldürdüm ha biliyor musun?
Tamam tamam tamam.
Sana senin saldırdığını öldürdüm.
Tamam. Ya uçuyor ya.
Ya oha ya.
Şuna bak.
Rezilsin lan. Kepazesin be oğlum. Tamam Sarp biri geldi arkamdan.
Oha abi abi canım az canım az.
Dur dur dur. Dur dur dur. Ben kapışacağım onunla ben.
Ben bir tane vurdum abi. Alırsın onu.
Ne oluyor ya? Niye vurmuyor abi bu?
Lag oldu öküz gibi.
Niye vurmuyor lan bu?
Lag oldu. Geldim yanına.
Tamam yapıştır.
Ölme ölme ölme.
İyi de bu ne yapıyor abi? Bunda bir şey var ha.
Ö- öldü öldü. Lan oğlum alayınıza acımayacağız lan. Abi diamond al dönelim Allah aşkına. Sen diamond al.
Tamam. Tamam tamam. Sarp arkanda biri var.
Ben alıyorum bunu. Arkadaşlar kapışmaya bakın ya. Aldım birine. Ben abi beş diamond var, dönüyorum.
Öldürdüm Sarp. Beş tane adam kestim Sarp. Beş diamond mı var?
Evet döndüm ben.
Çok iyi.
Kaç adam kestik ya? Ben üç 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 kişi ben kestim.
Devam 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 devam.
Sen kaç tane kestin? Oo. Bu buradakini tamir ediyorum.
Aynen aynen evet geldim ben. Altını da tamir edeceğim.
Tamam ben ben ettim abi.
Tamam süpersin.
Öf tamamdır.
Oo, Sarp yalnız eksiz kapışıyoruz yani biz yürek yedik bugün ya.
Aynen ve işin garibi iki sarıyız, dört yeşilliğe karşıyız.
Evet o yüzden gelişmemiz lazım Sarp.
Biri de uçan hack.
<sighs> Şu hack'i yapmayın işte ya.
<laughs>
Ya ben deli oluyorum ya böyle hack mek. Harbi bak şimdi. Harbi deli oluyorum Sarp.
Doğrudur abi, ben de oluyorum.
Sarp kafayı yiyorum. Böyle uçuyor.
<laughs> Yalnız şey yapalım. Biz ortayı domine edelim bak. O adam...
Ulan hack, hack adamları bile kestik ya bu oyunda.
Değil mi?
O kadar reziller ha. Hack'le bile yeni.
Kaç tane yeşil kestik. Şimdi biz o adamları nasıl öldür egglerini kıracağız?
Bilmiyorum abi. <laughs> O konuda hiçbir fikrim yok. Zaten aralarında bir tane hack var abi.
Bir ortaya gitsek mi biraz?
Ee, şunları ben biraz... Sen git abi ben şey yapacağım.
Oo.
Şunları güçlendirmem lazım Sarp ya.
Sen git diyorsun da adamlar ortada ve biri geliyor bize.
Oha!
Hatta iki iki ikisi geliyor abi.
Biri uçan zaten.
Abi yardım et.
Uçan Sabri. Tamam yardım edeceğim Sarp.
Oha abi abi yardım et.
Dur geliyorum geliyorum. Ölme sakın.
Vuruyor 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 vuruyor. Tamam.
Oğlum aa baban kim lan? İkiye tek kim alıyorsun lan sen? Kim alıyorsun?
<laughs> Diğeri hack zaten.
Diğeri hack. Ya bizim egimiz yok ki. Gelseniz ne olacak oğlum? Aa, tek tek keseceğiz olayınızı. Abi altın elma al olabildiğince arkadaşlar, müthiş bir egg wars gene.
Aynen.
Adam bak uçuyor bak.
Aynen. Şunu ben iki level yaptım.
Resmen uçan adam ya, şuna bak.
<laughs>
Gö gelsene bir baksana tepene.
Bakacağım bakacağım.
Hemen bak Diamond'dan karşıda çık. Ah geri döndü. Demin şuradaydı.
Gör, gördüm gördüm ya.
Abi.
İyi abi, uçun abi.
İntihar.
Aa, Türkmüş lan o.
Türk bir de.
Ya oğlum.
İntihar ediyorum diyor. Bak bak.
Terbiyesizlik yapma işte bak.
Aha intihar etti, aşağı atladı.
Ama terbiyesizlik yapıyorsun yani. Hack kullanan adamı sevmem ya.
Yani ne ki? Hayır bir de ne keyif alıyorsun ya. Aa çıktı oyun.
Terbiyesizlik yapıyorsun ya.
O, tamam oyundan çıktı.
İyi tamam.
Yeşil kaldı üç kişi, haydi bakalım.
Haydi bakalım Sarp.
Bir abi altını iki yaptın mı?
Altın iki üç yapıyorum şimdi onu. Ya biz güçleneceğiz şimdi Sarp ya.
Tamam güçleneceğiz.
Sıkıntı yok.
Bir egglerini kırıp kaça kaçamayız da gerçi egglerini kırıp. Tamam ya aynen. Şeyli gideceğiz.
Ah, ayarı gitti. Ayarsızlık kaldı.
Bak bunlar güçsüz geliyor.
<laughs>
Bak geliyor gene.
Sarp. Bende altın elma var.
Abi al.
Al al al.
Ben, ben al abi, at abi.
Şu altın elmayı al.
Tamam tamam. Oha oha o kadar aldın mı? Geldiler abi.
Tamam yapıştır.
Onlar daydı altın elma. Abi alıyoruz bunu. Vur abi tek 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 tek.
Tamam.
İlk kızı ben alıyorum.
Tamam bir dakika dur. Dur.
Kızın canı az. Kızı öldüreceğim.
Tamam. Dur.
Canın azalırsa söyle bana.
Azaldı. Azaldı Sarp.
Kaç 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 geliyorum.
Azaldı Sarp.
Lan abi abi.
Araya gir. Çabuk.
Kaç.
Öldüm.
Öldün mü?
Aynen araya girdim ya.
Ulan, aldım birine. Onu da alacağım.
Sarp al.
Onu da alacağım.
Al onu. Onu da al.
Onu da.
Sendeyiz Sarp. Sarp kaninin son damlasına kadar savaş kardeşim.
O... Her zamanki gibi abi. Her zamanki gibi. Her zamanki gibi. Lan.
Çabuk.
Lan.
Ölme Sarp.
Lan. Lan.
Ölme Sarp.
Lan. Hop.
Kaç.
Lan lan lan. Lan lan lan.
Kaç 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 kaç. O da yiyor, o da yiyor. Sen de ye aynen. Sarp çabuk indir onu.
Lan. Lan vuramıyorum adama. Lan niye vuramıyorum oğlum sen ha?
Abi bunlar da bir şey var ya. Çok kayıyorlar değil mi?
Oo!
İşte bu, çok iyisin. Sarp diamond diamond abi diamond falan var. Çabuk setlen.
Arkadaşlar setleniyorum, setleniyorum.
Ya abi bir şeyler var bunlarda ama dur bakalım çözemedim ya.
Evet ben de abi, ben de.
Çok arada kaldım ya.
Ha sen hem blok hem iki adamın arası.
Aynen.
Dur abi dur.
Sarp kendine bir an önce set met çek, bir şey yap ya.
Çekeceğim abi dur. Ya lan yanlışlıkla bunu aldım. Neyse. Biraz daha altın elma alayım. Şimdi ikiye tek gelirlerse bittim. Bu sefer. O yüzden dediğin gibi acil set. Lan abi sen bana kırmızı ne durumda bir söylesene.
Söyleyeyim abi. Oo bunlar red'e, red'e, red'e saldırmışlar lan.
Valla.
Reddiler ha. Yeşiller redde şu an var ya. Yeşile gitsen patlatırsın ha. Kimse yok.
Ciddi misin?
Setsiz bir tane adam var. Hiçbir şey yok.
Abi gidiyorum o zaman.
Şu an gitsen bak şu an tek şansın biliyor musun?
Abi o zaman gidiyorum. Cidden gidiyorum.
Hop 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 bir saniye. Ortaya geldiler. Sana geliyorlar.
Ciddi misin?
Kırmızı şeyde. Büyücüde. Tepede bizim o gittiğimiz yerde.
Tamam.
Sana geliyorlar Sarp.
Tamam tamam gördüm abi.
Tamam ama alırsın. Senin setin iyi.
Evet.
Geldi. Şu an girdi biri.
Of ikiye tek.
İndir Sarp. Onu hemen indir. Öteki gelmeden onu indir.
Gelecek.
Tamam indir onu. Kaçmasın o. Kaçmasın. Kaçmasın. Ötekine git abi. Ötekine. Aynen.
Altın elma yedi. Lan ikiye tek.
Tamam öteki. Onu öldür. Onu öldür. İkiye tek aynen.
Ya şu herif çok uyuz oynuyor. Gel lan buraya.
İndir şunu. İşte bu.
Hoppa.
Çok iyi.
Oğlum ikiye tek alacağım lan size.
Tamam bunu alırsın artık. Sarp onu al.
Bunlar akıllanmadınız değil mi lan? Ha? Habire gelip duruyorsunuz. Lan kimsiniz oğlum?
Ölmekten bıkmadınız ya.
Dur dur dur. Şimdi hemen biraz altın elma kazma alıp gidiyorum.
Oo Sarp.
Arkadaşlar derin nefes, derin nefes, derin nefes. Şimdi.
Sarp dört kişi biliyor musun karşındaki?
Abi şimdi bak. Olayı gör.
Şu an gidebilirsin.
Yol var mı onlara?
Aynen. Yapmışlar şey, kırmızıdan yol var. Ama sen kendi yolunu yap bence.
Ya öküz gibi bekleyip öleceğim düşüp. Ya da alayını patlatacağım abi. Ah! Kırmızı gitti.
Aynen aynen kırmızı gitti abi.
Tek kaldım, tek kaldım, tek kaldım şimdi.
Dörde, dörde birsin ha.
Yok üçe bir.
Dörde bir lan. Üçe bir mi?
üçe bir mi? üçe bir.
Ha biri atlamıştı değil mi? Doğru doğru tamam.
Hı hı. Hoppa arkadaşlar kanimizin son damlasını.
Sarp. Sarp şu an yeşil bomboş biliyor musun? Şu an direkt yeşile gidersen kesersin. Biri geldi.
Bu ne abi?
Sen direkt atla aşağı. Direkt atla aşağı. Onu öldür.
Oğlum. Ne yapıyorsun lan?
İndir.
Ne yapıyorsun lan?
İndir Sarp.
Ne yapıyorsun lan?
Bırak abi aşağı düştü. Bırak.
Tamam.
Kırmızıya git önce.
Şimdi nasıl gideceğim işte. Gel. Gel Sıvat gel. Gel.
Gel lan.
İndir abi.
Bu bir garip vuruyor değil mi?
Aynen aynen. Bunda bir tuhaflık var ha.
Evet ben de anlamadım.
Abi tamam. Ötekini de indir Sarp.
İndireceğim. Oğlum üçe tekim lan. üçe tekim lan. üçe tekim. Terbiyesizlik. Ya, yapmayın lan.
Çabuk.
Oha lak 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 lak.
Bak aynen öküz gibi lak girdi sana. Bir an durdun.
Oha oha. Takılıyorum. Öldüm.
Sarp git. Sarp git.
Öldüm.
Git. Kırmızıya git çabuk. O dönmeden git. Dönmeden git. Dönmeden git çabuk.
Hayda.
Sarp. Ulan sen risklerin adamısın. Yapıştır. Ama güzel sap- e, savaştın Sarp. Hakkını yememek lazım. Güzel savaştı arkadaşlar şimdi. Harbiden güzel savaştı. Sarp. Ama güzel savaştın be kardeşim. İyiydi yani.
Abi teşekkür ediyorum ya. O konuda evet benim de içim rahat da. Çok ya var ya. O geri dönerken koşuşum var ya.
Evet.
O lanet olası o bir, bir blok orada olmasaydı çoktan dönmüştüm ortaya.
O bloktan ben çok düştüm Sarp, hatırlamıyor musun eskilerde?
Çok değil mi? Ay, hatırlıyorum abi. Abi var ya. Ya-
<laughs> Ama oğlum bak çok güzel savaştın. Şimdi bak ben ne oldu biliyor musun? O iki kişinin arasında kaldım, öldüm.
Aynen.
Sen o üç kişiyi defalarca kestin. Şu an var ya sen bu oyunda yirmi tane kill almışsındır ha.
Ay abi ya bir de var ya bak bildiğin eğer o o bir altını kazdım ya. Orada geri dönmek yerine ortada kalıp kapışsam işte insan o an ne yapacağını şaşırıyor.
Evet abi.
Adamı vursam vursam muhtemelen adamı kesip gene gidecektim ama o ara dedim bir ortaya döneyim.
Aynen.
Sonra aşağı düştüm. Ya yanlış tercih yaptım ama abi eğer oraya ulaşsam egg'leri kaplı değildi değil mi obsidyenle?
Ulan yo- yok obsidyen değildi abi. Normal kum şeyle kaplamışlardı da.
Vay be. Üçünü de keserdim rahat.
E, rahat keserdin. Onlar zaten noob oynuyorlardı. İşte o son bir blok arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
O son bir blok. O son blok var ya. O son blok bizim canımızı çok yaktı zamanında. Bugün de Sarp'ın canını yaktı abi.
Aynen, aynen arkadaşlar yapacak bir şey yok.
<laughs> Ulan be.
Cidden güzel kapıştık. Yani Selim abiyle de iyi kapıştık. Ege'miz gitti.
Aynen.
Defalarca kestik adamları. Sonra Selim abi bir, bir yerde bir kötü pozisyonda kaldı, öldü. Sonra ben de elimden geleni yaptım ama maalesef olmadı.
Vay be.
Her zaman olacak diye bir şey yok tabii ki de ama defalarca yapmışlığımız var tabii ki. İnşallah başka bölümlerde gene yaparız. Arkadaşlar Selim abinin kanalına da ziyaret etmeyi unutmayın. B F çekmiştik dediğim gibi, o videoyu lütfen izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.